Herkese yeni bir videoda merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale'de 10.000 kupaya kasacağız. Yaklaşık bir haftadır video atmıyordum. Bunun sebebi ise hani attığım videoların izlenmemesi fazla. Moralim falan bozmuştu. Yani o süre içinde genelde evdeydim, yine takılıyordum, hani dışarı falan çıkıyordum, arkadaşlarımla dolaşıyordum. Ama dediğim gibi videoların izlenmemesi benim cidden moralimi bozduğu için yani bu video da izlenmeyecek büyük ihtimalle ama yine izlenirse diyelim 100 kişi mi izledi, 5 kişi like atsa yeter bana. Neyse şimdi 10.000 kupa kasalım bakalım. Şu an 9685'iz. Normalde 9750'ye gelmiştik. Kaybediyoruz işte. Deste bu şekil. Şimdi diyeceksiniz niye böyle bir deste oynuyorsun diyeceksiniz de. Hani diğer kartlarımın seviyesi çok düşük. Hani deste yapamıyorum o yüzden. Çünkü karşıma 9000 kupa oldum ya. Karşıma hep 15 seviye adamlar geliyor. O yüzden. Pasör bitmeden bir pasör alayım. Onu da videosunu çekeceğim. Evet, ilk akşamımız geldi. Hadi oğlum, video özel 15.000 kupa 10.000 kupa olak da. 15.000 Allah söylet daha bak. 15.000 mi gelecek acaba? Lan bir de düşünsenize e-spor kasıyorum bu oyunda. O biraz zor ama ben bu oyunu tam yapamıyorum. Bir adet haydut. Oo. Şövalye. Dur halledeceğiz ya bir şekilde. Ama hocam yaptığın ayıp olmuyor mu? Yok, mecbur bunu atacağız. Artı bir adet şöyle çarpmasın çarpmasın, güzel. Çok iyi çok iyi. Yani savunmayı yine yapabildim az çok. Alev top atalım bir tane. Çok güzel. Şimdi Prens'e mi çıksam ne yapsam lan? Ama ananı... Kanka hadi ben benim desem böyle de sen tam bir şey destesi oynuyorsun. Ayıp oluyor yani. Mega Knight. Nasıl bir savunma yapacak? Oo, biraz sıkıntılı savunma. Çak ona çak ona. Çok güzel. Sen nesin be? Of of. Diğer taraftan da çıkalım. Ya burada aldığım bak bu emojiyi aldım bakın. Abi ne güzel emoji ya. İki kulenin de içinden geçiyoruz. Eyvallah canım. Ya dimde uğraşmak üçlüyek ya. Adam pes etti büyük ihtimalle. Etmemiş. Şöyle bir okla hızlıca. Güzel. Haydut'umu bir indirse güzelinden. Kurtaramayacaksın. Boşuna deniyorsun.
Ya bir alev topu atsam bitecek zaten işim. Sen neyini zorluyorsun ki anlamıyorum ben. Oo. Oo. Oklar için bitsin maç. Hiç kendime risk atamam. Ama bitmiyor. Alev topu. Oğlum kule gidecek lan. Bir tanesi gitti. Neyse ben bunu üçleyeyim de maç bitsin. İyi oyundu. Ağlama ağlama amına koydum ağlama. Tamam diyelim. Ya şuradan bir 5 yıldız falan ver bize. Bir yıldız. Neyse. Ya şuradan bir şey verecek misin? Aa. 9700, 9750. Oğlum bir 9900 olsam var ya çok güzel olacak, 9800 falan. Yani şimdi kaybetmem lazım, sıkıntı o ya. Kaybedince çok hani 2-3 gündür uğraşıyorum zaten. 10.000 kupa olunca ondan sonra küresele kasmayı deneyeceğim. Tabi bizim gibi adamlar kasamaz ama küresele. Hadi. Ya oğlum ne yapıyorsun sen? Neyse. Elektro ejderha iksiri gitsin. Bak niyeyse en sevdiğim atak elektro ejderha hala Mega Knight atağı. Şöyle boklar. O ölmeyecek ama. Öldü. Güzel. Atla. Kaleye de hasar verdik. Çok iyi. Şu an öndeyiz. Ama birinci atabilir her an. Birinci için bir kart lazım bana Mega Knight'a da. Hızlı dönmesi için bir haydut atalım. Haydut 11 seviye haydut mu olur amına ya? Oo, ne diyorsun hocam? Hocam sen ne diyorsun hocam? Oo. Hadi Mega Knight. Hadi. Hadi lan. Adam desteği, adam desteği çok sıkıntılı. Hadi lan ejderha. Hadi aslanım. Şunu da sal. Ya şu tüfekçiden nefret ediyorum ya. Neyse güzel, o yine kaleye vuracak az çok. Hiç vuramadı amına. Vallahi vuramadı. Bravo. Neyse bir şey demeyeceğim. Niye savunma yapmıyor? Yapıyor yapıyor. Yapmaz olur mu? Şöyle savunmak zorundayım. Golden Einstein'la elektriğini kullanarak şöyle savunacağım mecbur.
Güzel bir savunma yaptık. Bu arada adamın destesi cidden sıkıntılı bir deste aslında. Bakınca. Şöyle bir oklar atalım. Arkadan Mega Knight. Arkadan niye attım ya? Ya. Alev topu. Çok güzel. Güzel, kaleye vurmasın, kaleye vurmasın, kaleye vurmasın. Mega Knight'ın içinden geçsin, sıkıntı yok. Bir Goblin Einstein. Şöyle bir oklar atalım hızlıca. Yıldırımı kullan. Hadi aslanım. Mega Knight'ı hazır tutmam lazım. Birinci gelecek mi? Gelecek, gelecek, gelecek. Alev topu. Çok iyi. Bir daha birinci gelirse kurtaramam. Bu hata adam gibi yapmam lazım. Sağlam bir atak yapmam lazım. Çok güzel, çok güzel. Hadi. Kale, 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 kale. Kaleye vur, kaleye vur. Oklar lazım. Çok iyi. Bravo dedi. Adama yalan attım ya. Neyse, bir şey olmaz. Çok güzel. Şu an çok iyi gidiyoruz. 9744. Güzel. Hızlıca sonraki maça geçelim. Evet. Üçüncü rakip mi, dördüncü mü? 3 galiba. 3 olması lazım. Şimdi XY. Hızlıca Mega Knight atayım. Bir alev topu. Öyle artık. Kaleye zıplar mısın lan? Kaleye adamsın sen. Sen adamsın. PK senin taşaklarını yesin PK. Adamsın sen. Şimdi desen dönmesi lazım. Yine X-ray falan gelme olasılığı yok şu an ama yine olsun atalım biz. Okları kullanmayacağım çünkü elektrojdan evrim dönsün diye böyle bir şey yapıyorum. Büyücüsü var. Hani fıçı falan var mı acaba? Onu çok merak ediyorum adamda. O, bir tane daha vursan hepsini alırsın. Prens atalım arkadan. Güzel, Mega Knight'im döndü. X'e yatarsa her türlü içinden geçeceğim.
Mini Pekka geliyor. Mini Pekka'ya şövalye atalım, hiç kaleye vurmasın. Çünkü ibine kaleye vurduğu zaman çok sağlam vuruyor. Acımıyor. Güzel. Şöyle bir alev topu. Çok iyi. Şimdi bir haydudu yine salacağım. Kaleye odaklandı. Kaleye odaklanmışken kurtarmam lazım hızlıca. Vur. Bir tane daha vur lan. Çok güzel. Çok güzel. Kaleye gitten siktir onu. O sana bir şey yapamaz. Vur kaleye amına koyayım. Vur bir tane daha vur. Allah belanı vermesin. Neyse. Hızlan. Çok iyi. Şövalyeyi de salalım. Alev topunu şimdi kullan. Ya oğlum onu öleceğini bilsem çoktan var ya. Oklar atalım hızlıca. Mega Knight. Ejderha. Orası alev topuya bakıyor zaten. O yüzden hiç problem etmiyorum şu an orayı. Bir alev topuna o kuleyi alırım ben kuleden. Alev topunu da atalım hızlıca. 20 can mı? Oklar. Çok güzel. Şimdi XL gelecek büyük ihtimalle. XL'yi atacak. Atmıyor mu? İyi oyundu. XL'yi atmıyor. Tamam, pes et demek ki. Oğlum video yüzden ne oluyor lan? Maçlara da alıyorum. Lan bozulmasın maşallah ama. Yapar mıyız lan 10.000 kupa bu videoda? 9774. 30 daha alsam 9800 olacak. 9804 olacak. Hızlıca 4. rakibe gidelim. 4 mü oldu 5 mi saymıyorum ama oynuyorum işte. Amacım 10.000 kupa olmak. Hadi bakalım. Ben bir arkadan elektro ejderhayla çıkmayı... Oo. Tamam şöyle yapalım o zaman. Önüne falan kart atacak mı acaba? Veyahut da arkasına bir kart atacak mı? Eğer bunda bu varsa büyük ihtimalle hani savunmak için güzel bir kart da olabilir. Şöyle atalım. Oklar hızlıca.
Demek ona zıplayacak zaten. Alev topunu hazır tutalım. Kule falan koyarsa. Koymadı, güzel. Aa. Şöyle yapalım o zaman. Alev topuna gitmez onlar değil mi? Alev topuna gitmez. Golden Knight'larını koy önüne. Çünkü bu gavatlar savunmuyor kolay kolay. Tamam, çok iyi. Benim en korktuğum kartlar şaka maka elit barbarlar. Çok sıkıntı çıkartıyor. Bir de bunda şimdi şey de var. Haydi önden gitsin. Bir şey yapma, buz şey yaptı. Şövalyeyle onu hallederiz zaten 2 dakikada. Şövalye uzaktan açacağım bilerek. Güzel. Şimdi onun önüne elit barbarlar koyma ihtimali var. 2x'te bu adam bizi yakalayabilir. Çok ciddiyim. 2x'te yakalamaması lazım. Oklar atalım. Arkadan çıkalım yavaş yavaş. Elektro ejderhayı salacağım. Büyük ihtimalle ama şey güzel. Evrim yok. Şey evrim yok bunda. Oo. Ejderhalar. Hadi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Alev topu. Çok güzel. Hadi aslanım. Bir tane daha vur. Adamsın sen. Şuradan şunu bir adet oklar hızlıca. Çok güzel. Şimdi Mega Knight kalsın. Şimdi Şövalye, Mega Knight. Buzu öldür. Buz gavatını öldür. Alev topu. Çok iyi. 17 saniye dayanmam lazım. Elektro ejderhayı sal. Şövalye. Elit barbarlar gelecek gibi hissediyorum. İyi oyundu. Abi şu emojiyi almam çok iyi oldu ya. Evet, şimdi bakalım kaç kupayız. Ya şuradan şunu alalım. Ya abi hep bir yıldız olmaz ki ama ya. Aa, alev topu ustalık. 4000 altın. Geçen şey emojisi geldi dükkana. Benim de o zaman kaç taşım? 150 taşım vardı. Yardım geçme emojisi geldi. Belki bilen bilen, hani madenci yer altından çıkıyor kazıyor ya. O emoji geldi. 156 150 konuşamadım ama yapayım. 156 150 taşım vardı. Heh. Alamadım onu o yüzden. Savaş hızlıca.
Evet. Güzel bak, 14 seviye geldi mi yine yenebiliyorum. Bazen 15 seviye geliyor. Haydut da şuradan çıkak. Haydut elden çıkarmam lazım. O Mega Knight. Prenses al. Bir adet ok var şöyle bir. Çok güzel. Onun ölmesi lazım. Onun ölmesi lazım. Öldü artık. Neyse fazla vuramadık kaleye en azından. Mega Knight'ın evrimi oğlum. Amına koyayım ben niye konuşamıyorum ya? Mega Knight'ın evrimi olabilir bu arada. Adamda. Sıra bizim Mega Knight'a çıkalım o zaman. Cadı. Elektro ejderhayı açacağım. Cadıyı çok sevmiyorum çünkü orospu çocuğun teki. Şövalyesi de var. Hayır. Şövalye biraz sıkıntı. Hadi lan elektro ejderha. Cadıyı da bir hazır gelmişken. Golden Einstein'ı de attım. Bu hata durduramaz büyük ihtimalle. Yani tahminim durduramaz. Yani böyle durdurur işte. Neyse kaleye uzanacak o her türlü. Şövalye. Güzel. Elektrojden canı hala azalmamış. Bu çok iyi. Haydi salalım. Öl artık şövalye. O Emre, hadi dön aslanım. İhtiyacım var sana. Bu cadı yoksa beni çok zor duruma sokacak. Hadi aslanım. Cadı daha önemli. Fıçı üzgünüm. Şimdi bir oklar hızlıca. La zıpla oğlum, daha uğraşma da. Evrimli ejderha. Cadı hala ölmüyor. Çok sıkıntı bir kart. Goblin Einstein. Ya amına yurdun artık. Şövalye. Şöyle çatalım hızlıca. Oo çok sıkıntı. Prens. Ejderha yine salacağım. Ejderha. Alev topu. Güzel. Amına kodumun şeyleri ya. Hadi oğlum. La şu lanet cadıyı bitirin artık ya.
Oklar. Çok güzel, çok güzel, hadi. Elektrozler sen adamsın. Senin var ya. Şöyle bir zıpla. Prens. Evrimin mekanizması saldı. Evrimi şey gelecek şimdi, cadı gelecek. O sıkıntı çıkacak bayağı bize. O gelmeden ejderhamı sal. Haydut. Çok güzel. Çok güzel. Yanlış yapmadım, pardon. Oh be. Çok güzel oldu. Şimdi şu 15.000 altınımızı alalım. 2 ay sonra 900.900 olacağım. Şimdi 3, 65, 30 daha 95 yapıyor. 3 el lazım var toplam. 9900 olmam için. 9900 olup videoyu bitirmeyi planlıyorum. İnşallah olabiliriz. Hani hiç şey olmasın ne olur. Ya zor şey olmasın da bitsin video. 3 el atıp. Veyahut da bir el atayım çıkayım. Çünkü video uzun oldu. Zaten kimse izlemiyor. Oklar. Alev topu var. Yara. Nereye geliyor? Lan bu. Alev topu amına koyayım. Alev topuna güvenmeyecektik fazla. Bende de prens var. Öl artık, güzel. Bu adam biraz sıkıntılı. Mega hayatı mecbur atacağım artık. Mega şövalye. Oo. Tahmin edeyim bundan evrim olduğunu. Bak çok rahat anlaşılıyor bu adamda hangi evrim oldu. Hadi. Hadi oğlum oklar hadi. Hadi. Ben Cehennem Ejderhası evrimiyle ikincisi ne olabilir? Fıçı evrimi bence. Haydut. Fıçı evrimiyle şey. Cehennem Ejderhası evrimi büyük ihtimalle bence. Şövalye. Şövalye onu biraz olsun oyalasa merak etme olacak zaten. Hadi şövalye biraz oyala. Biraz oyala. Az sabretsene göz şövalye. Üzgünüm, kaleye hasar vereceğim sana. Ejderha dol. Ejderha dol. Ejderha dol. Ejderha ananı sikeyim ejderha. Abi 10 numara atak yapacaktım ya. Aslanım ejderha yetiş. Yetiş amına.
Prens. Fıçı attı ama savunamam. Üzgünüm. Hadi. Ya kale gitti, Allah kahretsin ya. Mega Knight. Artı ejderha. Oraya bir oklar lazım. Oraya hızlıca bir oklar lazım. Çok iyi. Amına koyayım artık ama ha. Şövalye. Dön. Amına koydum yerine kaç tane senin şeyin var ya. Yani kaybettik, yapacak bir şey yok. Neyse, son eli kaybettik. Yapacak bir şey yok ya. Eksi 30 amına koyayım. Bak ben şunu biliyorum. Bir defa kaybettiysem o kaybetmenin devamı gelir. O yüzden maçı hiç zorlamayacağım. Yarına tamamlarız büyük ihtimalle. Yarına komple bitiririm. Bugünlük video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.